Evet arkadaşlar, şuna doğru gidiyoruz. Bakalım dışarısı soğuk mu? Gelin. Ilık ya. Hiç soğuk değil. Şu an rüzgar yok. Şu kedilerin yanına gideceğim. Bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar bu bizim değil galiba. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bu bir de orada. Bak. Değil. Geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burası tam olarak bizim evimiz. İkinci kat daire 10. Söyle, videoda olmayacaktı. Ama söyledim ya. Biraz rüzgar var. Ben böyleyim. Şortla ve kısa kolluyla gidiyorum yani. Gelin şöyle bakalım. Ben şuraya tahta koydum. Bakın birisi hala burada var, bir de burada var. Bu silah gibi. Gelin şimdi çıkalım. Üstüme örümcek ağı geldi sanırım. Buralardan gece hep kirpiler geçiyor. Buradan böyle böyle. Şu kadar hızla geçiyorlar bak. Rrrt diye böyle. Çok. Burada kaldım. Bakayım geliyorlar mı? Gelmiyor arkadaşlar. Birisi geliyor.
Günaydın.
Çantam evde kaldı. Geri gidiyorum.
Ne yapıyorsun? Gel. Gel gel. Pıs, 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 pıs. Gel. Pıs, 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 pıs. Pıs, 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 pıs. Bak. Pıs, pıs, bak. Gel. Şimdi gidiyorum. Gelmiyorsunuz mu ya?
Geldik. Geldik. Geldik.
2 saattir aşağıda video çekiyorum. Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Biz aşağıya, ben aşağıya. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım. Oo.
Oha.
Oha Allah Allah.
Ay,
Hani?
Kakalı. Bak buraya bak.
Ulan halilişi. Kale kale. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne koyuyorsun sere?
Ne uğraşıyorsun?
Gel. Ucunda kaldı.
Ucunda kaldı.
Gel. Gel. Pıs, pıs, pıs.
Lina. Bak şimdi sana bir şey yap.
Ay minnoş minnoş.
İyi ki doğdun Lina.
<laughs> Ya.
Şimdi ben Ayak gözlü. Bohlu. En güzelini anneme vereceğim.
En güzelini çok anneme verecek.
Çok anneme mi?
Evet. Bu da bana, bu da babana, bu da
Annene. Burada. Bak şimdi Lina. Hey, yazık ya. Yazık ya. Ay korktum. Yazık ya. Bunları böyle. Ruknasile kotena sirtmandele. Uskürtüm puju. İşi bare, işi bare. İşi bare. İşkim, işkim, işki bare. Tımbulu, bulu, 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 bulu. Geliyor bak, geliyor, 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 geliyor. Sivri kafalı. Ana gelmiyor.
Anacığım.
Bu cucumun bucusu. Ne oldu lan sana? Gelmiş.
Usta, usta hemen yapıyorum, yapıyorum.
Ya Lina bir takip etme. Hadi yürü git aşağı. Ay geliyor. Löktür bele nezer tübiline.
Dur, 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 koş, koş.
Bay bay bay.
Gidelim oraya. Koş, koş, koş.
Aa bak daha şimdi. Çantayı almayı unutmuş boklu. Sana bir şey aldım.
Ya küfür çekti.
Hayır. Böyle yaptım. Oraya kalkı işiyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben Instagram'a giriyorum. Bye.